Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi modelimizi ilk önce şöyle bir ilmek oluşturalım. Daha sonra ikinci ilmeğimiz, şimdi de üçüncü ilmeğimizi yaptık. Evet. Şimdi örgüsüne başlayacağız. Ters olarak başlıyorum. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek arttırıyorum. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek arttırıyorum. Bir ilmek ördüm. Toplam iki, dört, beş tane ilmek oldu. Çeviriyorum örgümü. Buradan alttaki ilmekten ilmek artışı yapacağız. Bir ilmek arttırdım. Öteki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmeklerim iki, dört, altı tane oldu. Çeviriyorum. Şimdi de yine bakın alttaki örgüden, ilmekten bir tane artış yaptım. İlmeklerimi örüyorum. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek yine arttırdım. Örgümü çeviriyorum. Örgümün düz tarafındayım. Evet. Şimdi yine alt ilmekten ilmek arttırıyorum. İlmeklerimi örüyorum.
Yine çevirdim örgümü. Örgümüzün tersinden yine ilk ilmekten artış yapıyorum. Kenardan ilmeklerimi örüyorum. Ters olarak hanımlar. Evet. Şimdi bir tane arttırdım. Bir ilmek ördüm. Bir tane arttırdım. Bir ilmek örüyorum. Yine ilmeklerimi örüyorum ters olarak. Ters örgümüzde hem kenardan hem de ortadan iki taraflı artış yapıyoruz. Şimdi düz tarafına geldik örgümüzün. Örgümüzün düz tarafında sadece başlarken ilmek artıracağız. Evet. Artışımızı yaptık burada. İlmeklerimizi örüyoruz. Arttırdığımız ilmekleri de örüyorum hanımlar. Evet. Hep örgüme başlarken kenarlardan artış yapıyorum. Evet. Şimdi tersindeyiz. Artış. Bakın şimdi örgümüzün alt ilmeğinden artış yapıyoruz. Evet. Ters ilmekleri örüyorum. Şimdi ortada yine artış yerine denk geliyoruz hanımlar. Evet. Şimdi ortasında da bir tane arttırıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Geri ilmekleri örüyorum. Evet hanımlar. Örgümüzün tersinden şöyle göstereyim hanımlar.
Orta yerde iki yerde arttırıyorum. Zaten örgümüze başlarken hem tersinden hem de düz tarafından örgümüzü başlarken kenarlarda artış yapıyoruz. Alttaki ilmeği alıyorum. Buradan ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek artış yaptım. İlmeklerimizi şimdi örüyorum. Tersinde arttırdığımız ilmekleri düz olarak örüyorum. İki tane arttırdık. Evet, onları da düz olarak ördüm. Geri kalan ilmekleri yine düz örüyorum hanımlar. Evet, dediğim gibi düz ilmek düz tarafından sadece örüyorum. Ee, hem düzünden hem tersinden şişime başlarken ilk ilmekte artış yapıyorum. Bir de ortaya, ortada iki tane daha artış yapıyorum. Onu hep ters tarafından artış yapıyorum. Düzünden örüyorum. Şimdi yine buradan ilmek çıkarttım. Öteki ilmeklerimi örüyorum. Artış yerine geldik. Tersindeyiz örgümüzün. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek arttırdım. Geri kalan ilmekleri örüyorum. Ters olarak örüyorum. Örgümüzün düz örgüdeyiz. Başında ilmek örgümüzün evet başında ilmek ilmek arttırdı. Örüyorum.
Düzde sadece düz olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeklere geliyorum hanımlar. Bakın şurada iki tane arttırdım. Onları da düz olarak örüyorum. Evet. Düz şekilde. Evet. Şimdi örgümüzün tersinde hem ilk şişeme başlarken örmeye ters tarafından ve düz tarafından ilk ilmekte artış yapıyoruz. Tersinden bir de orta yerden iki tane artış yapıyoruz. Dediğim gibi hanımlar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın şimdi alttaki ilmek artışı yapıyorum. Evet. Şimdi de örgümüzün evet geldik. Zaten artış yeri belli oluyor. Bir tane artış yapıyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Bir daha artış yapıyoruz. Geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüz bu şekilde devam edecek hanımlar. Kenarlarda bir de ortada artış yaparak devam edeceğiz.
Hanımlar, fularımızı ortadan arttırdığım sayılara göre otuz dört tane arttırmışım. Yeterli. Siz isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Benim için yeterli. Şimdi kesme işlemlerini yapacağım. Daha sonra da püskülleri takacağım hanımlar. İki ucuna püskül yaptım. Püskül yapılışını da kanal, kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Bunları da e, fularımızın uçlarına takacağım hanımlar. İki tane. Evet. Şimdi kesme işlemini yapacağım. Fakat kesme işlemini birazcık değişik yapacağım. Çünkü şu bitiş kısmı geniş olması lazım. Onun için biraz farklı kesme işlemi uygulayacağım hanımlar. Birlikte yapalım. Şimdi bir ilmek ördüm. İki ilmeği birden aldım. Kesme işlemini uyguladım. Bir ilmek ördüm. İki ilmeği birden alıp örüyorum. Kesme işlemini uyguladım. Bir ilmek ördüm. İki ilmeği birden şöyle alıyorum. Kesme işlemini uyguluyorum. Yine aynı şekilde yapacağız. İlk ilmek ördüm. Sol tarafındaki şişime geçiriyorum. Evet. Şimdi iki tane ilmeği birden örüyor, örüyorum. Kesme işlemini yapmış oldum. Bir ilmek örüyorum. İki ilmeği birden aldım. Kesme işlemini yaptım. İlk önce tek ilmeği örüyorum. Daha sonra şişime geçirip ikisini bir örüyorum. Bir tane ilmek kesmiş oldum. İlmeklerim bitesiye kadar bu şekilde yapıyoruz.
Güzel bir şal, boyun şalı oldu hanımlar. Kolay da oldu yapımı. Yumuşacık da. İsterseniz düz renkte, ister böyle renkli iplerle yapabilirsiniz. Siz ortadaki sayının daha fazlasını yapabilirsiniz. Ben otuz dört sayı artırdıktan sonra kesme işlemi uyguluyorum. Siz daha burada kaç tane yaptım? Evet, bir tane yaptım. Şimdi ikisini bir alıyorum. Siz daha fazla da uygulayabilirsiniz. İstediğiniz gibi uzunlukta, genişlikte yapabilirsiniz. Zaten arttırdığınız zaman daha çok geniş olacak. Üçgen şal olmuş oluyor bu hanımlar. Evet. Bir tane ilmeğimizi örüyorum. Şimdi ise iki tane ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane kesmiş oldum. İki ilmeği örüyorum. İlmeğimi kesmiş oldum. Evet. Bu şekilde bitiriyoruz. İlmeklerimizin tamamını bu şekilde kesme işlemi yapıyoruz. Hanımlar, şimdi şalımızı ılık ütüyle ütülüyoruz. Şöyle üstüne tülbent ya da böyle bir örtü sererek ütüleme işlemini yapacağız. İncecik tül gibi olması için buhar veriyorum açılması için hanımlar.
Hanımlar, fularımızı ütüledim. Bakın tül gibi oldu. Güzel oldu hanımlar. Renkleri de çok hoş oldu. Şimdi bir tarafının püskülünü burada bağlattırdım. Şimdi bunun püskülünü ucuna bağlattıralım. Fularımızın şöyle tığ yardımı ile, tığımız iki buçuk numara. İlk önce bir kanadını tek bir ipi geçirdim. Şöyle bağlattırdım hanımlar. Evet. İki kere düğüm attım. İplerini buralara saklayacağım. Şimdi öteki ucunu da aynı şekilde ipimizin bir katını sakladık. Evet. Şimdi iki katlı ya ipimiz hanımlar. Püskülümüzü bağlattırdığımız ipimiz. Bir katını bağlattırdım. Şimdi sakladım yani. Bir katını daha saklıyorum. Fularımız bitmiş olacak. Evet hanımlar. Evet hanımlar, fularımız bitti. Fularımızın modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bir dahaki modelde bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.